Evet dostlar, kadrolar bu şekilde. Beşiktaş kadrosu da görüntüye geliyor. Arkadaşlar Extreme on üç yamalı oyun biliyorsunuz ki daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Ee, ve karşılaşma başlıyor dostlar. Ay, Trabzon'da Oscar Cardozo falan var. Güzel kadro. Ben Trabzon'um arkadaşlar, bu karşılaşma, karşılaşmada ev sahibi takım oluyorum genelde bildiğiniz kadarıyla. Ee, Mustafa. Demba Ba. Demba Ba gidiyor. Demba Ba. Mustafa Yumlu. Özer Hurmacı'lı top. Özer. Özer baktı Sefa Yılmaz. Sefa, Oscar Cardozo. Oscar Cardozo baktı arkadaşlarına. Yusuf Erdoğan, Soner Aydoğdu'ya. Soner. Soner ne yaptın Soner? Mustafa beklemekte top. Serdar Kurtuluş. Oğuzhan Özyakup. Demba Ba çok etkili. Demba Ba. Demba Ba direkten dışarıya. Demba Ba. Beşiktaş gole çok yaklaştı Hüseyin Avni Aker stadyumunda. Kaleci Onur, Mustafa Yumlu. Ne yapıyorsun abi? Şimdi a Valid hakem. Olcay Şahan serbest vuruşu kullanacak. Olcay dışarıya. Reklam panoları mı? Mustafa Yumlu. Özer Hurmacı. Oscar Cardozo. Cardozo. Erdoğan. Özer Hurmacı. Özer aldı. Ne yaptı Özer? Bir şey yapamadı. Hiçbir şey yok hakem. Veli Kavlak serbest vuruş kullanacak. Olcay dışarıya. Olcay Şahan. Berkelam. Büyük bir hata. Soner araya girdi Beşiktaş savunması. Şimdi Mustafa Pektemek. Mustafa gidiyor.
Mustafa Pektemek. Konstans. Berçelam, Sefa. Özer Hurmacı. Özer baktı. Özer nereye attı? Özer. Şimdi pas. Sefa'ya gelmedi. Veli Kavlak. Veli. Veli'den bir araya. Onur. Maç ortada geçiyor sayın seyirciler şu ana kadar. Olcay Şahan. Olcay Demba Ba. Tribünlerde coşkulu tezahüratlar var. Mustafa Yumlu. Özer Hurmacı. Sefa Yılmaz. Atiba Hutchinson. Demba Ba offside. Demba Ba çok offside'de kalıyor dostlar. Derbide durum sıfır sıfır. Oscar Cardozo. Yusuf Erdoğan. Yusuf aldı. Yusuf verdi pasını Oscar Cardozo. Vuramadı bir şut. Savunma. Beşiktaş savunması araya girdi. Şimdi Demba Ba. Faul. Faul nerede oldu? Nerede kullanıyor Beşiktaş? Anlamadım. Özer. Konstans. Özer Hurmacı. Oscar Cardozo baktı nereye attı? Ramon Mota. Özer. Oscar Cardozo baktı etrafına, kimse kaçmadı. Özer Hurmacı. Özer. Kaçın dedi arkadaşlarına. Bosingwa. Bosingwa orta. Oscar Cardozo. Nereye? Beşiktaş savunması çok dikkatli. Özer Hurmacı. Soner Aydoğdu. Yusuf Erdoğan kaleci. Kim o? Tolga Zengin sanırım. Bu takımına karşı Tolga mükemmel kurtarıyor. Özer Hurmacı korneri kullanacak. Özer kullandı korneri. Bir kafa gelmedi. Trabzonspor baskılı oynuyor. Şimdi Beşiktaş için kontratak şansı Mustafa Pektemek. Mustafa top kaybı. İshak Doğan. Soner Aydoğdu. Soner'den Oscar Cardozo. Girin dedi içeri İshak. İshak. İshak orta Sefa. Kafa gelmedi. Özer. Onlar nereye? Soner Aydoğdu. Soner önü boş. Soner Tolga. Trabzonspor etkili geldi Beşiktaş kalesine. Tolga Zengin. Ramon Mota. Ersen Alem Gülüm. Mustafa Yumlu bugün çok iyi oynuyor. Oscar Cardozo. Oscar Cardozo, Soner. Erdoğan. Yusuf aldı topu. Yusuf şimdi attı. Soner'e. Soner vurdu. Nereye vurdu? Soner tekrar vurdu, dışarı attı. Trabzonspor gol kaçırdı yine. Soner Aydoğdu. Bir gol daha kaçırıyor dostlar.
Yusuf. Çok etkili bugün. Yusuf Erdoğan. Oscar Cardozo. Oscar Cardozo. Kaybı. Oğuzhan Özyakup. Topa Pektemek. Oğuzhan Özyakup. Demba Ba. Demba Ba içerisi boş. Demba Ba. Demba Ba dışarı attı. Demba Ba dışarı attı karşı karşıya. İnanılmaz goller kaçıyor bugün. İnanılmaz. Mustafa Yumlu uzun oynadı. Özer. Oscar Cardozo baktı etrafına Oscar Cardozo. Gidin dedi. Yusuf Erdoğan attı. Yusuf döndü. Yusuf. Yusuf giremedi içeriye. Yusuf Erdoğan. Olcay. Beşiktaş için yüzü, hızlı hücum şansı. Söyleyemedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Maçın azizliği. Sefa Yılmaz. Oscar Cardozo, Yusuf Erdoğan. Yusuf aldı. Oscar Cardozo. Oscar Cardozo. Cardozo mükemmel gol. Oscar Cardozo, Trabzonspor bir, Beşiktaş sıfır. Attı golü Oscar Cardozo. Yıllarca Benfica'da forma giydi. Cardozo çok şık bıraktı. Gerçekten zamanında çok beğendiğim forvetlerden bir tanesi. Yani bayağı iyi golcüydü Benfica yıllarında. Bu arada arkadaşlar merak edenler için söyleyeyim. Bu kadrolar iki bin on beş kadroları. Ee, Ekstrem Yama'nın son versiyonu çünkü. V sekiz sanırım hatırlıyorsam. Ee, hani iki bin on üç kadroları değil dostlar. Beşiktaş'ta o sene Bilic mi vardı bilmiyorum ama. Şenol Güneş vardı sanırım hatırlıyorsam. Doğru hatırlıyorsam. Bilmiyorum. Yani Kelam. Oscar Cardozo. Oscar Cardozo bugün çok iyi oynuyor. Sefa Yılmaz orta. Konstans dışarıya. Dostlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Videolar gelmeye devam edecek düzenli olarak. Süper Lig olsun, e, yabancı takımların maçları olsun. Devam edeceğim. Olcay şimdi gole gidiyor. Olcay kornere çıkıyor. Veli. Korneri kullanacak Veli Kavlak. Dembaba'ya. Demba Ba çok tehlikeli. Oscar Cardozo. Yusuf Erdoğan da top. Yusuf Erdoğan bugün çok etkili oynuyor. Yusuf. Yusuf aldı. Oscar Cardozo'ya kaç dedi. Cardozo. Ramon Motta. Büyük, iyi müdahale etti. Pedro Franco.
Veli Kavlak. Veli Constant. Oscar Cardozo. Yusuf Erdoğan'da top. Yusuf Erdoğan. Orta geldi. Kafa gelmedi. Ramon Mota. Oscar Cardozo. Yusuf. Atiba Hutchinson. Pedro Franco. Soner Aydoğdu. Soner. Oscar Cardozo. Cardozo kaleci Tolga. Bugün çok iyi müdahaleleri var Tolga'nın. Tolga Zengin. Constant. Kafa gelmedi. Bositva faul yapıyor. Veli Kavlak. Olcay. Mustafa Yumlu. Olcay. Olcay. Demba Ba vuramadı. <laughs> Demba Ba topa vuramıyor. Onur.
Sevgili toplam yirmi dokuz yetmiş dokuz taraftar maçı izliyor.
Berkelam. Yusuf'tan Constant. Özer Hurmacı. Özer aldı topu. Özer aldı. Oscar Cardozo nereye? Kelam. Oo. Çok sert müdahale. Sarı kart Berkelam. Dembaba'ya doğru attı. Beşiktaş. Olcay. Mustafa Pektemek. Mustafa Yumlu. Bugün çok iyi müdahaleleri var. Şimdi Oscar Cardozo baktı etrafına. Oscar Cardozo. Soner Aydoğdu. Soner'den Yusuf Erdoğan'a. Yusuf gidemedi. Pedro Franco'dan hayati müdahale. Veli Kavlak'ta şimdi top. Veli Mustafa Yumlu uzaklaştırdı. Stoper Mustafa Yumlu. İyi yere. Kaleci Tolga Zengin. Ramon Mota. Veli Kavlak. Olcay. Demba Ba. Demba Ba kaleciyle karşı. Demba Ba. Demba Ba. Demba Ba. Avni Aker'de bir bir. Trabzonspor bir. Beşiktaş bir. Demba Ba. Beklenmedik bir anda geliyor gol. Büyük bir hata. Konsantrasyon eksikliği var orada. Olcay'dan bir ara pası. Trabzon savunması kötü yakalandı. Demba Ba Onur'u geçti. Topu ağlara bıraktı.
Trabzonspor olarak kötü bir gol yedik dostlar. Ama seyir zevki güzel bir derbi maçı izliyoruz arkadaşlar. Oscar Cardozo. Cardozo Özer. Sefa. Sefa kaleci Tolga. Biraz daha gidebilirdi Sefa Yılmaz. Son on beş dakika heyecan dolu bir derbi izliyoruz. Veli Kavlak. Oscar Cardozo bugün çok iyi oynadı. Oscar Cardozo. Cardozo baktı, koşamadı. Şimdi gol. Gol mü? Gol, gol. Evet. Yusuf Erdoğan. Trabzonspor iki, Beşiktaş bir. Yusuf attı, iki oldu. Çok keyifli bir maç oluyor dostlar. Her iki takımda da gol var. Atiba Atkinson. İshak müdahale etti. Yusuf Erdoğan. Constant. Constant araya oynamak istiyor. Constant neler yapıyor öyle? Constant gidemedi daha. Daha gidemedi. Veli Kavlak. Olcay. Atiba Atkinson. Offside. Demba Ba. El Kelam. İshak Doğan. İshak. Oscar Cardozo. Cardozo. Tolga. Oğuzhan Özyakup. Atiba Atkinson çok iyi sıyrıldı İshak'tan. Demba Ba'da top. Dem Demba Ba neler oluyor? Son anda Onur. Beşiktaş gole çok yaklaştı. Çok tehlikeliydi Özer. Şimdi Soner. Oscar Cardozo baktı. Oscar Cardozo çok iyi pas. Soner Aydoğdu nereye? Mustafa Pektemek.
Eklenen süre bir dakika.
Soner. Soner Aydoğdu bugün çok çalıştı o da. Dostlar videonun sonuna doğru geliyorum. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Dediğim gibi e, vakit buldukça videolar gelmeye devam edecek. <clears throat> Sadece Süper Lig'den değil diğer e, maçları da oynayacağım zaman buldukça. E, sadece hani Extreme on üçte değil, eski Konami oyunları. FIFA'dan da e, video çekmeyi düşünüyorum. Bu şekilde dostlar, Trabzonspor iki, Beşiktaş bir maç sonucu diyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.